Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, İnşaallahurrahman çok ama çok kıymetli, çok ama çok faziletli bir sohbet ile inşallah sizlerle buluştuk. Rabbim Celle Celaluhu Ramazan-ı Şerif ayını hakkıyla eda edebilen kullarından eylesin. Amin. Şimdi kıymetli kardeşlerim, önden bir ilan yapayım inşallah. Daha sonra hemen hadis-i şeriflere başlayacağız Allah'ın izniyle. Kıymetli kardeşlerimiz, YouTube sayfamız e, maalesef şikayet altında. E, şu anda videolarımız e, erişime neredeyse engellenecek hale geldi. Biz Allah için burada ayet konuşuyoruz, hadis konuşuyoruz. İnsanlara bir faydamız olsun istiyoruz ama maalesef İslam düşmanları, Allah düşmanları iş başında. Bize operasyon çekmeye çalışıyorlar. Sizden Allah rızası için takip etmeye çalışalım. Kanala abone olmaya çalışalım. Videoları Allah için paylaşmaya çalışalım. Başka bir isteğimiz yok sizden. Sizden ricamız bu faziletlerden herkesin faydalanması için lütfen ama lütfen paylaşalım. Takip etmiyorsak da mutlaka kanalımıza inşallah abone olun. Bak canlı yapıyoruz. Bildirim geliyor. Abone olana bildirim geliyor. Bak şimdi öyle hadis-i şerifler okuyacağım. Öyle hadis-i şerifler ki aklınız çıkacak Allah'ın izniyle. Öyle faziletler, öyle faydalar Allah'ın izniyle. Bak dün İsmi Azam sohbet yaptık. Elhamdülillah çok bereketli oldu. İsmi Azam çok faydalı. İnşallah e, takip etmeye çalışalım. Instagram'dan da inşallah takip edelim. Hüseyin Çevik H C, Hüseyin Çevik alt tire H C. Çünkü sürekli sayfaları kapatıyorlar artık. Ne yapacağımızı şaşırdık. Hüseyin Çevik alt tire H C sayfamızı inşallah takip edelim. Hüseyin Çevik alt tire H C. İnşallah Instagram'dan da takip etmeye çalışalım. Şimdi geldik mevzuya. Bakın. Amr İbni Mürre el-Cüheni radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Kuda kabilesinden bir adam Resulullah'a gelerek, Ya Resulallah, bana söyler misin? Ben Allah Celle Celal'den başka hiçbir ilah olmadığına ve senin peygamberliğine şahitlik edersem, yani kelime-i şehadet getirirsem, buyurun hep beraber, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu derse. İki, beş vakit namazımı kılarsam, orucumu tutarsam, teravih namazını kılarsam ve ben kimlerdenim dendiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diyor, bak bak, iki parmağını şahitlik ederek, iki parmağını kaldırı göstererek, işte her kim bu hal üzere ölürse. Bak ne dedi adam? Kelime-i şehadet getirirsem, iyi anlayın, kelime-i şehadet getirirsem, beş vakit namazımı kılarsam, orucumu tutarsam ve teravih namazını kılarsam ben kimlerdenim diyor. Ben kimlerden olurum? Yani şimdi adam bak şey say, hacla zekatı saymadı. Niye? Fakir. Fakir olduğu için hac ve zekatı saymadı. Burayı iyi anlayın. Zaten eğer durumunuz müsaitse hacca gideceksiniz. Değilse hacca gitmeyeceksiniz. Bu ayrı. Zekat seksen gram üstü varsa onun zekatı var. Yoksa yok. Yapacak bir şey yok. Bak adam fakirim diyor. Bunları yaparsam diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki parmağını kaldırarak işaret etti. Her kim bu hal üzere ölürse kıyamet günü peygamberlerle, sıddıklarla ve şehitler de böyle diyor iki parmağımın yan yana olduğu gibi diyor aynı onlarla diyor yan yana olacak. Hadis-i şerifin sonunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir ikazda bulundu. Her kim diyor bunları yapar ama diyor anne babasına isyan ederse, isyan ederse diyor bu cennete giremez. Bak bunları yapsa ama anne baba isyan ederse diyor sıkıntı. Kaynak İbni Hüzeyme, İbni Hibban, Beyhaki, Ahmed İbni Hanbel. Kaynak sağlam. Şimdi bak İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim sevabını yalnızca Allah Celle Celaluhu'dan umarak Ramazan'da bir gün oruç tutarsa, bak Ramazan'da bir gün Allah'tan umarak bir gün oruç tutarsa, bir kere yapacağım bu işi. Bir kere. Ama otuz gün tutacağız, o ayrı bir şey. Ama oldu tutamadın. İyi anla burayı. Bir gün tuttun, hasta oldun tutamadın. Bir şey oldu tutamadın. Bak diyor oruç tutarsa o orucunun karşılığında kendisi için o kadar imkan, o kadar imkan ihsan olur ki dünya var olduğundan, yani dünya yaratıldığından dünyanın sonu gelene kadar yaşamış olan bütün dünya halkı toplansa elbette diyor o adama verilen imkanlar diyor hepsini yedirir, içirir. Yine de diyor bitmez bu adama verilen imkanlar. Bak Taberani El Mucemul Kebir. Bak şimdi hadis-i şerife bak. İbn Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim sessiz ve sakin bir şekilde, arkadaşlar Ramazan ayı olduğu zaman hepimiz çıldırıyoruz. Hepimiz sinirleniyoruz. Hepimiz patlamaya yer arıyoruz. Bak oruçluyum bana bulaşma. Bak sinirliyim zaten, açım. Böyle bir oruç tutma şekli yok arkadaşlar. Ben açık konuşuyorum. Bak iyi anla burayı. Her kim Ramazan-ı Şerif ayında sessiz ve sakin bir şekilde, sessiz, kimseye karışmayacak, sakin, benden uzak, oruçluyum kardeşim, oruçluyum, benden uzak dur. Bu şekilde orucunu tutarsa, eğer diyor Ramazan Şerif ayında orucunu zedeleyecek işlerden de kaçınırsa, onun için diyor cennette kırmızı yakuttan ya da yeşil zebercetten büyük bir köşk bina edilir. Allah Allah, ne büyük müjde ya. Ramazan ayında sinirlenmeyenler, Ramazan ayında sakin kalanlara müjde. Hadi bakalım. Taberani, El Mucemul Kebir. Şimdi arkadaşlar hadis-i şerife bakın.
Böyle bir şey yok ya. Acayip bir müjde var ya. Acayip bir müjde. Yani böyle bir şey acayip ya. İyi dinleyin bak. Ebu Mesud el-Gıfari radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Herhangi bir kul Ramazan-ı Şerif ayında bir gün oruç tutarsa, bak bir gün ya, Ramazan-ı Şerif'te bir gün oruç tutarsa ya. Bak bir daha söyleyeyim, yanlış anlamayın, otuz gün tutacağız. Ama bir günün karşılığı bunu çarpacaksın otuzla. Bak iyi anla. Bir gün oruç tutarsa otuz gün tutana çarpı otuz. Hepsini tutacağız Allah'ın izniyle. Allah Celle Celaluhu'nun Rahman suresinin yetmiş ikinci ayetinden buyurduğu üzere diyor. Onlar diyor çadırda saklanmış diye nitelendirdiği beyaz tenli iri gözlü huriler, cariyeler, eşler bekliyor. O incinin diyor gökteki uzunluğu altmış mildir. Ve onun diyor her köşesinde mümin için başkaları tarafından görülmeyen bir aile vardır. Onlardan her bir kadının üzerinde yetmiş bin hulle vardır. Yani hem erkeklere müjde hem kadınlara müjde. Bak Allah Allah. Ve diyor ayrıca yetmiş bin koku vardır. Ve diyor her kadının ihtiyacı için, bak kadınların ihtiyaçları için yetmiş bin hizmetçi vardır. Ve diyor her bir hizmetçinin de yetmiş bin hizmetçisi daha vardır. Her bir hizmetçinin yanında altından, altından bir çanak bulunur. İçerisinde çeşit çeşit yemekler mevcuttur. İlk yediği lokmadan aldığı lezzeti son lokmadan da alacaktır. Yani farklı farklı lezzetler. Diyor ki her bir hanıma ait incilerle bezenmiş yakuttan, kırmızı yakuttan incilerle bezenmiş taht üstünde nimetler verilecektir. Ve diyor o, bak karı kocaya müjde ya, karı koca müjde ya. Kocasına da aynı şekilde ikram edilecektir. Allah Allah. Ve diyecek ki bunların üzerinde iki tane altın bilezik bulunacaktır. Ama o altın bilezik şu anda dünyayı patlatır yani. Öyle bir altın bilezik Allah'ın izniyle. Diyor ki bu verilenlerin tamamı köşkler, inciler, hizmetçiler, yakutlar, altınlar, döşekler sadece diyor Ramazan-ı Şerif ayında tuttuğu bir günün karşılığı. Bir gün. Allah Allah. Beyhaki, Şuab-ül İman, İbn-i Hüzeyme, El-Müsned, Heysemi. Abdullah İbni Amr radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim kıyamet gününde Allah Celle Celaluhu ya beş vakit namazla ya da Ramazan orucuyla cünüplükten yıkamayla kavuşursa o gerçekten Allah Celle Celaluhu'nun hakiki kulu olur. Her kim ise bunlardan bir şeyi noksan ederse Allah Celle Celaluhu düşman olur. Bak oruçtan, namazdan, gusülden geri kalan Allah'ın düşmanıdır. Dikkat et. Taberani Heysemi. Abdullah İbni Semura radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Gerçekten dün gece acayip bir rüya gördüm. Mahşer günü ümmetimden diyor. Allah Allah. Bir adam gördüm ki susuzluktan dilini dışarı çıkartıyordu. Bununla alakalı uzun bir sohbet yapacağız Allah'ın izniyle. Çünkü yapmamız lazım. Uzun bir sohbet yapmamız lazım. Niye? Hadis-i şerif acayip.
Diyor ki adam diyor susuzluktan sürekli dilini dışarı çıkartıyordu. Ve hangi havuza gitse oradan kovulurdu. Adam mahşere çıkmış susuzluktan dili dışarıda. Gittiği her havuzdan kovulur. Onun diyor imdadına Ramazan orucu yetişti diyor. Onu suya kanıncaya kadar onu sudan içirdi. Kaynak Taberani, Heysemi Suyuti. Bugünlük son. Ee, inşallah hadis-i şerifte okuyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Şüphesiz cennet şu dört kişiye aşıktır. Ne zaman ölecek de bana gelecek de yolunu gözleyenler. Bunlarda diyor Kur'an okuyan, bir Kur'an okuyan, iki dilini koruyan, üç açları doyuran ve dört Ramazan-ı Şerif ayında oruç tutanlardır. Ebu Leys Semerkandi Ruhul Beyan. Arkadaşlar Ramazan'da bir gün oruç ya. Bir gün. Bir gün oruç tutsun Allah'ın izniyle bütün sıkıntılardan kurtulursun. Bak bu hadis-i şerifte inşallah e, uzun bir sohbet yapmamız lazım. Çünkü ihtiyaç, bu büyük bir ihtiyaç Allah'ın izniyle. Sizlerden ricamız bir daha sonra bu sohbetleri paylaşalım, insanlara ulaştıralım, beğenelim, beğenelim ki çünkü beğenirsek beğeni sayısı çok olursa izlenmesi de olurmuş. Bilmiyorum artık öyle diyor arkadaşlar. Ben çok anlamıyorum bu işlerden. Lütfen videoları paylaşalım, beğenelim. Destek yorumları yapalım Allah'ın izniyle. İnşallah ümmeti Muhammed'e niye anlatıyorum bunu? Bak geçen gün bir yerde bir arkadaşla karşılaştık. Dedi ki Vietnam'da dedi, bak kardeşim dedi Vietnam'da seni takip ediyordu. Vietnam ya, dünyanın bir ucu. Ben bunu kibir olsun diye konuşmuyorum. Sen paylaşırsan, o paylaşırsa birileri izler Allah'ın izniyle. İnşallah oruçlarımızı tutmaya devam edelim. Teravih namazlarımızı aksatmayalım. Yarın akşam müsait olursak inşallah bir canlı yayın daha açacağız. Sizlere Allah için. Gerçi yarın akşam Cuma değil mi? Cuma. Yarın akşam canlı yayınımız var. Oruçtan kafa gitti biraz, <laughs> kusura bakmayın. Yarın haftalık sohbetimiz var. Saat dokuzda inşallah sohbetimiz olacak. Ee, inşallah sohbetten hemen sonra teravih namazını kılacağız. Yani şöyle söyleyeyim. Biz ya sen o saatte teravih namazında oluruz diyenler varsa sonra teravihten geldikten sonra sohbetimizi dinleyebilir. Sıkıntı yok. Yani teravihe gittik, oruç tuttuk diye sohbetlerden geri kalmazlık yapmayın. Teravihe git, camiye git, cemaatte teravihini kıl. Teravihten gel, canlı yayın izle inşallah. Sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.